Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta, Robloxian High School'da bu üstümdeki kıyafetleri, bu kolyeyi, üstümü ve altımı nasıl alacağımızı göstereceğim. Bu videoyu belki bilenler vardır, bilmeyenler vardır diye çekiyorum. İlk önce geliyorsunuz bu library'e. Burada oturuyorsunuz sandalyeye. Böyle biraz bekliyorsunuz. Biraz bekledikten sonra arkanızda bir tane anahtar belirecek zaten. Şu an anahtarı bekliyorum. Aha geldi. Bunu alıyorsunuz. Bu Classrooms bölümünden geliyorsunuz. Müzikten sola dönüyorsunuz. <laughs> Şu yemekhanenin şu tarafında, bu tarafında, önünde bu kapıyı açıyorsunuz. Burada portal var. Bu portaldan geçiyorsunuz. Size parkura atıyor. Hemen şöyle pro parkur playing bir şekilde parkuru geçiyorsunuz. Ama ben bunu bütün parkuru göstereceğim. Buralara dikkat. Buralara da. Buralara da. Hemen bu gevrekler yok oluyor. O yüzden dikkatli olun. Buraya geldiniz. Checkpoint'inizi aldık. Şimdi buradan böyle gitmenizi tavsiye ederim. Yani boş uğraşmak yerine değil de böyle daha kolay. Hemen tam anladım. Hop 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 hop. Şuna da hop. Buna da hop. Pro parkour playing. Hop. Yine gevrekler yok oluyor. Şöyle, ah, çok gitti. Şöyle bu kızgın ya, bu neydi ya, ocaklara geldik. Şuradan şöyle, şuradan da böyle, buradan böyle, buradan şuraya atlayacaksınız. Sonra buraya geçeceksiniz. Easy bir şekilde yukarıya. Buradan pankeklere. Pankeklerde burada dönen yerler var, lazerler. Hayır, ketçaplar. Neden ketçap olduğunu gösteririm zaten.
Dur şu yukarıya çıkmayı da geçelim. Burası da checkpoint'imiz. Hemen şuraya geçelim. Şöyle şöyle şöyle. Bakın ketçap. Şuradan hop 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 diyerek şuralara geçiyoruz. Buraya geldiğimiz zaman ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Buradan geliyorsunuz ve buraya atlıyorsunuz. Sizi buraya atacak. Buraya geliyorsunuz. Zaten şurada dedi mission complete. Ondan sonra oyundan çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz avatarınıza. Burada avatarınıza bunlardan veriyor benim avatarımı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer bunu öğrendiyseniz lütfen like atın. Görüşürüz. Bay bay.